Sevgili ebeveynler ve çocuklar, hepinize merhaba. Küçük Kitap Kurtlarına sayfasına hoş geldiniz. Ben Tülay. Bugün size duygularınızı anlamanıza ve anlatmanıza yardımcı olacak çok güzel bir kitap okuyacağım. Küçük Mutsuz Nokta. Bakalım bize ne anlatıyor? Merhaba, ben Sakin Nokta. Bu gördüğünüz mavi nokta ise Mutsuz Nokta. Mutsuz nokta da ne? Biri ona sarılsa iyi olur sanki. Mutsuz nokta, üzüldüğünüzde, hayal kırıklığına uğradığınızda veya bir kayıp yaşadığınızda ortaya çıkabilir. Mutsuzluk her gün yaşadığımız pek çok duygudan biridir. Tıpkı kaygı ve öfke gibi. Bu duygular hepimizin içinde vardır. Ama bu duyguları yatıştırdığımız zaman kendimizi her zamankinden daha iyi hissederiz. Mutsuz noktalar küçük veya büyük olabilir. Mutsuz noktanın etrafınızda olmasında sorun yoktur. Ama çok uzun süre sizinle kalırsa veya kocaman olursa kendinizi iyi hissetmezsiniz. İşte ben bu yüzden buradayım. Size birinin mutsuz noktasını ortaya çıktığını nasıl anlayacağınızı ve onun sakin noktasını bulmanıza nasıl yardımcı olacağınızı göstereceğim. Tabii bir de size mutsuz noktalarınızla nasıl başa çıkacağınızı anlatacağım. Mutsuz nokta, başa çıkmak için başkalarından yardım alabileceğiniz birkaç duygudan biridir. Bu yüzden diğer noktalardan farklıdır. Size onu nasıl fark edeceğinizi göstermek istiyorum. Ağlamak, mutsuz noktanın enerji boşaltma yollarından biridir. Bu da kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Aynı zamanda birinin moralinin bozuk olduğunu da gösterir. Siz de bu sayede onlara sakin noktalarını bulmada yardımcı olabilirsiniz. Mutsuz noktanın sadece ağlamayla belli olmayacağını bilmek önemlidir. Onun varlığını insanların beden dilinden de anlayabilirsiniz. Birini kaşları çatık veya yüzü asık görürsen bil ki mutsuz nokta yakınlardadır. Bu insanın bir dosta ihtiyacı olabilir. Yalnızlık da mutsuz noktanın büyümesine neden olabilir. Birinin yardıma ihtiyacı olduğunu anladığınızda ona iyi olup olmadığını sorun ve sizinle konuşabileceğini hissettirin. Eğer daha önce sizin de başınızdan benzer bir şey geçtiyse ona yalnız olmadığını ve yardıma hazır olduğunuzu söyleyin. Mutsuz noktayı empati kurarak sakinleştirin.
Kaygılı nokta ile mutsuz noktayı yan yana görmek normaldir. Sınıfınıza yeni gelen çocuk aynı anda kaygılı ve mutsuz olabilir. Ona selam vererek ve onu arkadaşlarınızla tanıştırarak aranıza alabilirsiniz. Mutsuz noktayı şefkatle sakinleştirin. Arkadaşlarımı özledim. Ya beni aralarına almazlarsa? Diyen bir arkadaşınıza merhaba, takılabiliriz istersen derseniz sorunu çözmüş olursunuz. Mutsuz nokta bazen kendisini fark ettirmez. Örneğin bir sorunu nasıl çözeceğinize karar verdiğiniz sırada ortaya çıkabilir. Bazen başkalarının yardımı sayesinde bunun ufak bir sorun olduğunu ve kolayca çözülebileceğini fark edersiniz. Mutsuz noktayı el ele vererek sakinleştirin. Tek boynuzlu atımı kaybettim. Onu bulmana yardım edebilirim. Bu mu yoksa? Mutsuz nokta bazen birisi evcil hayvanını, bir arkadaşını veya ailesinden birini kaybettiğinde de ortaya çıkar. Ona sarılır, kaybettiği kişi veya hayvanla geçirdiği mutlu anıları onunla konuşursak, bu sevginin daima kalbinde olacağını hissetmesine yardımcı olabiliriz. Mutsuz noktayı sevgiyle sakinleştirin. Mutsuz nokta bazen de uzakta yaşayan sevdiklerinizi özlediğinizde ortaya çıkar. Birlikte eğlenebileceğiniz bir arkadaşınızın olması size iyi gelebilir. Mutsuz noktayı arkadaşlıkla sakinleştirin. Mutsuz noktanı tek başına sakinleştirmenin de yolları vardır. Bazı günler sebepsiz yere mutsuz olabilirsin. Yalnız kalmak istediğinizde ya da etrafta sizi teselli edecek birileri olmadığında müzik dinlemek, resim yapmak ve bir şeyler yazmak zihninizi yatıştırmanıza yardımcı olabilir. Mutsuz noktayı yaratıcılıkla sakinleştirin. Mutsuz noktanız gitmemekte ısrarcıysa onu göndermek için deneyebileceğiniz bir numara biliyorum. Elinize bakın. Şimdi avuç içinde hayal edin. Bir mavi nokta ve bir yeşil nokta hayal et. Tıpkı bunun gibi. Şimdi söylediklerimi tekrarlayın. Noktaların etrafında daireler çizelim. Onları bir bir saydıkça sakinleşelim. Dön, dön ve dön. İki kere daha. Bir, iki, üç ve dörde gel sonra. Parmaklarımız noktaların etrafında dolaşsın. Alalım derin bir nefes. Düşüncelerimiz yatışsın.
Mutsuz noktaları yatıştırmanın yollarını öğrendiğiniz için çok mutluyum. Küçük numaramızı sakın ama sakın unutma. Haydi şimdi benden sonra sen de tekrar et. Noktaların etrafında daireler çizelim. Onları bir bir saydıkça sakinleşelim. Dön, dön ve dön. İki kere daha. Bir, iki, üç ve dörde gel sonra. Parmaklarımız noktaların etrafında dolaşsın. Alalım derin bir nefes. Düşüncelerimiz yatışsın. Kendi noktalarını zihninde canlandırabilir ya da renkli kartonlardan noktalar keserek onları parmaklarına yapıştırabilirsin. Artık sen de mutsuz nokta ile nasıl başa çıkılacağını biliyorsun. Tebrikler. Okuduğum bu kitabı beğendiyseniz ve daha fazlasına kolayca ulaşmak isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.